Nefretim ham, bedeli ağır. Bir sorun hepsinin nedeni var. Daralırım gelir evreni dar. Yaşamamın bile nedeni var. Nedeni az, nedeni aşk, nedeni para ve temeli haz. Yeteri kadar inananı var. Yalanların bile nedeni var. Kaçırır aklını yalnızlık. Sanırım farkımız gamsızlık. Karıştık arsızız artık Tanrı'ya karşı kalmadı dargınlık. Hayat artık sığ. İnsanlar yığın ama rahatsız baba rahatsızız. Bu devirde doğmamız şanssızlık. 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 Yükseliyor alçalıyor hisse gibi psikolojim üsteliyor anlamıyor kimse bizi diyor komik ünleniyor mazarlıyor dinleniyor diye zor iş hepsinin bir nedeni var güçleniyor hip hop'um.
Sorunlar kafamın içinde, istemiyorum ben değişmek. Bana sunuyor bu seçenek, ölmek ya da dirilmek. Sorular kafamın içinde, istemiyorum ben değişmek. Bana sunuyor bu seçenek, ölmek ya da dirilmek. Sordular niye delirdin da, delinin aklı geridir. Seçenek üstüne gelinir, sorunlar üstünde delirip kafamın içinde gerilim. Beni bir dinle, içindeki kinle. Bir yere varamazsın, arama beni hiç işime yaramazsın.
Yaşanamam böyle bir hayatta. Yaşamadan ölmeyi tasarlama, bal anlatma. Para haz almam, para varsa varsa bul alamaz. Bal koyar arar bakayacak yalvar yakar yakalayamayacak vah vahlar. Kahkahalar atar şahbazlar. Allah dışı şahpatlar. Gezegenden gezegene rastgele gezerken verdim yol güneşe bile deneyseldi meselem. Ne dersen de nefret etmem. Zerre bir şey hissetmem. Serzenişlerin yetmez, gerçeği değiştirmez.
Sorunlar kafamın içinde, istemiyorum ben değişmek. Bana sunuyor bu seçenek, ölmek ya da dirilmek. Sorular kafamın içinde, istemiyorum ben değişmek. Bana sunuyor bu seçenek, ölmek ya da dirilmek. Sordular niye delirdin da, delinin aklı geridir. Seçenek üstüne gelinir, sorunlar üstünde delirip kafamın içinde gerilim. Beni bir dinle, içindeki kinle. Bir yere varamazsın, arama beni hiç işime yaramazsın.
Nefretim ham, bedeli ağır. Bir sorun hepsinin nedeni var.